Yayını açtım arkadaşlar. Kaldığımız yerden matematik eğitimine devam ediyoruz. Az bir şey kaldı. Şunları bitirelim. Şimdi e, iki tane yeni kavramımız var. Bir tanesi e, algoritma oluşturma bir kazanım olarak var. Hemen yanına yazalım. Bu yeni ve eski programda yoktu. iki bin yirmi dört programında yeni olarak var bu. Bir de e, kodlama. Kodlama da yine yeni bir kazanım e, ve iki bin yirmi dört programda var. Eski programda yoktu. Nedir bunlar? Sorulursa bunlardan kolay gelir zaten. Algoritma dediğimiz şey nedir? Onu bir anlayalım. Algoritma dediğimiz şey bir matematik probleminin çözümü, bir işlemin basamakları, bir işin bir işin yapılma basamaklarıdır. Programda şöyle bir örnek vermiş ki çok da doğru bir örnek. Örneğin diş fırçalama birleşik davranışlardan meydana gelir. Çocuğa bunun adımları öğretilebilir. Bir, e, çeşmeyi az aç. İki, diş fırçasını al. Üç, üzerine macun sık. Dört, şöyle şöyle yaparak ıslat, dişine sür falan diye dört beş adımda verilebilir ve bunlar uygulatılabilir. E, bu çocuğun yapılacak işe odaklanmasını sağlar diyor. Şimdi yalnız şunu da bilin. Programda enteresandır. E, programda algoritma kelimesini ve kodlama kelimesini sınıf içinde kullanın diyor. Bakın bu çok önemli. Yani şöyle demiyor. Ya çeşme aç falan bunları yap ama algoritma kavramını kullanma demiyor. Tam tersine algoritma ve kodlama kavramını kullanın diyor. Sorularda da göstereceğim ben size. Tabii bunlar yeni soru sorulmadı ama ben soruları hazırladım. Sorularda göstereceğim size. Kodlama ise e, bir yer, yer, yön, ilerleme ile ilgili ardışık komut vermedir. Şimdi gençler çok meraklı buna. Mesela bilgisayarda, bu bilgisayarla alakalı, bilgisayarda bir robota veya e, bilgisayar içinde bir, e, bir işlemcisi olan robota kodlama yapıyoruz. Diyoruz ki bir, e, sağa dön, üç adım at veya sağa dön diyoruz ilk önce. İkincisinde sağa döndükten sonra üç adım at. Sonra işte ileri e, bak. Burada iki adım at falan diyoruz. Arkasından da bir yere geliyor. Şu oyuncağı al diyoruz. Tabii programda sağ sol demediği için kapıya doğru dön. Ee, öğretmen e, san, e, öğretmen masasına doğru dön gibi, pencereye doğru dön gibi komutlar verilerek e, bir kodlamayı çocuğun uygulaması, hem uygulaması hem de kendisinin hem uygulaması hem de kendisinin oluşturması isteniliyor. Peki kendisinin oluşturması nasıl olacak? Mesela uyguladıktan sonra diyeceğiz ki önüne bir tane oyuncak koyacağız. Mesela bu oyuncak ayının karşıdaki dolaba ulaşmasını istiyoruz. Önüne de bir engel koyacağız. Buraya nasıl bir kodlama yapabiliriz? Çocuk diyecek ki iki adım bu tarafa gitsin, beş adım bu tarafa gitsin, sonra bu tarafa gitsin diye bir kodlama oluşturacak. Tabii bunlar basit düzeyde. Bunların sorularını da göreceğiz. Ama şunu e, özellikle e, belirtmek istiyorum. Kodlama ve algoritma kavramlarına sınıfta kavram olarak kullanın. Çocuk duysun diyor. Evet, şimdi matematikle ilgili kazanımlar bu kadar. Ekran fotoğrafı almak isteyenler alsınlar. Başka bir şey anlatacağım. Ya ne yazdığını ben de hatırlamıyorum dörtte. Şunu anlayın yani. E, cama dön, cama doğru dön, üç adım at, ileriye bak. İşte iki adım at gibi komut verici ifadeler. Yer, yönle ilgili. Tabii mesela ben sizin yerinizde olsam bunu programdan okurum. Şimdi gelelim matematikle ilgili son bir şey. O da Ulusal Matematik Öğretmenleri Konseyi diye bir şey var. Bu Amerika'da kısaltılmış ismi de National e, bilmem ne Maths falan diye geçiyor. N C T M. Bütün dünya bunun e, sistemini önemsiyor. Burada e, N C T M'ye göre Soru olarak da sordu. Basit bir soru göstereceğim onu da. beş matematik eğitimi beş süreç standardı diyor. Yani anaokulunda şunları kullanın diyor. Neymiş onlar? Bir, problem çözme. İki, akıl yürütme ve ispat. Üç, iletişim. Dört, ilişkilendirme. Beş, temsil. Yani daha önce konuştuğumuz grafiklerde temsili düşünme. Şimdi bunların ne dediğini kısaca anlatacağım. Bir de e, şöyle de bir şey var. N C T M'ye göre altı matematik ilkesi diyor. Matematik öğretiminin altı ilkesi diyor. Bunları ezbere sormazlar, onu söyleyeyim. Sorudan da anlayacaksınız zaten. Bir, eşitlik. Her öğrenciye eşit fırsat diyor. İki, e, programlar geçişleri tutarlı olmalı diyor. Anlatacağım ne demek istediğini. Üç, e, öğretim öğrenci ihtiyacına göre düzenlenmeli diyor. Dört, e, aktif öğrenme önemsenmeli diyor. Beş, değerlendirme ve geri bildirim önemsenmeli diyor. Tabii değerlendirme derken not vermek anlamında değil. Çocuklar anlamadı mı diye e, değerlendirmek ve geri bildirim vermek. Beş, teknolojiyi işe kat diyor. Şimdi burada e, problem çözme derken şunu anlayalım. Bir kere olayları dört artı iki ne yapar şeklinde ele almamak, bunu bir problem durumuyla, işte babam bana kaç tane bilye verirse bilyelerim altı olur gibi bir problem durumuyla konuşun diyor. Tabii ispat dediğimiz şey çok basit düzeyde bir ispat. Nedir? Mesela birisi diyecek ki benim dört bilyem var. Babam kaç tane verirse altı tane olur. Bir tanesi yanlış söyleyecek. üç tane diyecek. Bu durumda diğeri ispat edecek. Ee, üç tane olmaz. Bak üç tane koyarsam yedi tane olur falan diye ispat edecek. Bunlar basit düzeyde. İletişim, çocukların birbirleriyle ve öğretmenle konuşmasından bahsediyoruz. Mesela biraz önceki problemde neden yedi dedi, neden altı dedi. İletişim kurup anlatmalarını, somutlaştırmalarını, ispat etmelerini istiyoruz. İlişkilendirme dediğimiz şey mesela toplamayla çıkarmanın ilişkilendirmesi. Mesela geometriyle e, sayıların ilişkilendirmesi gibi. Temsili düşünmeye de grafikler ve çentik atma, çeteleme demiştik, biraz önce konuşmuştuk. Altı matematik ilkesinden eşitlik anlaşılır. Her öğrenci eşit. Yani konuşturacağın, yani katılımı eşit olsun diyor. Şimdi bu program geçişleri tutarlı olmalı ne demek? Çok önemli ki Türkiye bu konuda çok başarılı. Ee, program geçişleri, yani anaokulundan ilkokula, ilkokuldan ortaokula geçişte eğer biz e, or, mesela anaokulunda vermediğimiz bir şey ilkokuldan başlarsak, ki anaokuluna gitmeyen öğrenciler de var. İşte onun için şurada size anlattığım sayma mesela bir, iki, üç, dört, beş şöyle yapmıyoruz. Ya anaokuluna git, öğretildi bu. Artık biz oradan başlamıyoruz. on birden başlıyoruz demiyoruz. Anaokuluna gitmeyen çocukları da düşünerek tekrar başlıyoruz. Saymanın bir, iki, üç, üçten başlıyoruz. Ee, ve geçişler birbirini tamamlar şekilde oluyor. Bu konuda iyi programlar. İnşallah iki bin yirmi dört programları geliyor şimdi. İnşallah onlar da tutarlıdır böyle. Ee, öğretim öğrenci ihtiyacına göre düzenlenmelidir. Anlaşılıyor. Aktif öğrenme anlaşılıyor. Bu anlaşılıyor. Teknolojiyi işe katın lafı da aslında yeni e, programlarda kodlama dediğimiz şeyin de bilgisayar üzerinden de yapılabilir bu mesela. Teknolojiyi işe katmakla alakalıdır. Buradan sorusu olan sorsun, yoksa şu bir kısım soruları çözdük, çözmediğimiz Ö S Y M sorularına geçeceğim. Tamamsa burası bir artı atalım. Teşekkür ederim Emine. Teşekkürler Aysun. Efendim.